Sevgili seyirciler, toplu konut projesi kapsamında ilk evim, ilk işim arsa başvuruları başladı. Efendime söyleyeyim, Sakarya'da on ilçede bu satışlar yapılacak. yüzde onu peşin istenecek. Geri kalan da dokuz eşit taksitler halinde ödemeler tamamlanmış olacak. Süreç yedi Kasım'da bitecek. Konuyla ilgili Cumhurbaşkanı'nın değerlendirmesine kulak veriyoruz.
Ekim ayı sonuna kadar sürecek bu projelerin ilk temelini de yılbaşında atıyoruz. Amacımız ilk etap konutlarını azami iki yıl içinde bitirip hak sahibi vatandaşlarımıza teslim etmektir. Yatay mimari esasıyla, yani zemin artı üç, zemin artı dört, bilemediniz zemin artı beş, depreme dayanıklı şekilde inşa edeceğimiz bu projeler aynı şekilde ülkemizin her yerinde devam edecektir. Hedefimiz seksen bir ilimizde ve tüm ilçelerimizde iki bin yirmi üç iki bin yirmi sekiz arasını kapsayan beş yıllık süreçte beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin konut amaçlı arsa. Yani vatandaş der ki bana altyapısı yapılmış arsa verin, ben kendim yapacağım. Peki. Onun için de iki yüz elli bin konut yapımına müsait altyapısı halledilmiş arsa. elli bin iş yeri yaparak milletimizin istifadesine sunmaktır.